Arkadaşlar şimdi Yiğit'i, Arya'yı, Elif'i çağıracağım. Bence bu sürprizimize çok sevinecekler. Arya, Yiğit, Elif. Arya'cığım. Arya nerede? Arya koş. Yiğit, Arya, Elif. Hangisini istiyorsunuz? Karar vereceğiz. Arya'cığım buraya gel. Size cips aldım. Arya hangisini istiyorsun? Dur, dur, dur bekle. Arya sakin ol. Arya sakin ol. Hangisini istiyorsunuz? Bunu mu istiyorsun? Sen? Sen? Ya doğru mu aldınız? Aa, tartışmadınız. Çok sevindim. Buna çok mutlu oldum. Arya, Arya buna çok mutlu oldum ya. Aynı zaten. Aynı çocuklar, o zaten aynı. Siz kafayı mı yediniz?
Belki bunlar bunu
İnanmıyor. Arya buraya. Arya ikisi aynı, aynı Arya'cığım. Çocuklar o ikisi aynı, tartışmayın. Bir dinleyin, beni dinleyin. Arya'cığım Yiğit düşeceksiniz. O ikisi aynı. İkisininki aynı anneciğim.
İstiyorum.
Elif'tekini mi? Aa hayır anneciğim, o güzel. En güzeli o anneciğim, onu ye. Yiğit sen de onu ye. Hadi gel. Bunları tabağa koyalım şimdi. Hadi gel bakalım. Hadi getirin tabağa koy. Ya ikisi aynı, niye anlamıyorsunuz anneciğim? Evet o yaptı. Arya sen hiç durmuyorsun. Çok yaramaz bir çocuk oldun sen.
Hayır, sen sigara var.
<laughs> Evet şimdi cipslerimizi açıyoruz. Afiyet olsun çocuklar.
Aa, belki biber.
Nasıl biber çıkar? Aa bakayım bakayım. Bakayım Yiğit seninki. Bu cips ama seninki. Ne bu Arya?
Biber.
Bu biber mi? Bakayım. Aa, hepsi mi biber? Dök bakalım.
Ha ha ha.
Yiğit Arya'yı gıcıktırma ama ağlamasın. Aa, hepsi biber. Arya tamam annem üzülme. Yiğit, Yiğit'ciğim yapma. Arya tamam. Yiğit yapma. Arya tamam Arya. Arya tamam ağlama. Yiğit, Yiğit Arya'yı gıcıktırma yazık. Arya gel ağlama Arya.